Bugün Düzce'nin en eski, en köklü yerleşim yerindeyiz, Konuralp. Burası sıradan bir semt değil. Düzce'nin kalbinde, binlerce yıl öncesine dayanan antik bir şehir yatıyor. Konuralp, antik dönemde Prusias ad Hypium olarak biliniyordu. Bu şehir, milattan önce 3. yüzyılda Bitinia Krallığı tarafından kuruldu. Daha sonra Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerini de yaşadı. Bugün hala ayakta olan Roma tiyatrosu, su kemerleri ve antik yollar, bu kadim medeniyetin izlerini taşıyor. En dikkat çekici yapı, Konuralp Antik Tiyatrosu. 3000 kişilik bu tiyatro, Roma döneminden kalma en sağlam yapılardan biri. 2023 yılında yapılan kazılarla sahne alanı ve oturma sıraları açığa çıkarıldı. Bugün burası hem bir arkeolojik kazı alanı, hem de bir açık hava müzesi. Antik şehir gezisinin ardından rotamızı Konuralp Müzesi'ne çeviriyoruz. Bu müze, kazılarda çıkarılan heykeller, sütun başlıkları, mozaikler ve Roma dönemine ait günlük eşyaları sergiliyor. Özellikle Roma dönemine ait Medusa başı kabartması, ziyaretçilerin en çok dikkatini çeken eserlerden biri. Konuralp, sadece tarih değil. Aynı zamanda Düzce Üniversitesi'nin birçok fakültesine ev sahipliği yapan, genç nüfusun yoğun olduğu canlı bir semt. Modern kafe ve restoranlar, yürüyüş yolları, öğrenci yaşamı. Eski ile yeninin bir arada yaşadığı özel bir yerleşim bölgesi. Eğer tarih, kültür ve medeniyet izlerini yakından görmek istiyorsanız, Konuralp mutlaka uğramanız gereken bir durak.
Düzce sadece doğasıyla değil, geçmişiyle de büyüleyen bir şehir. Guide Turkish ile Türkiye'yi sadece gezmiyoruz. Yaşıyoruz, hissediyoruz ve anlatıyoruz. Abone ol, yorum yap, bir sonraki rotayı birlikte keşfedelim.